Sultanım.
Rüstem, neredesin sen? Günlerdir sabah erkenden çıkıp gecenin bir vakti geliyorsun.
Devlet işleri sultanım. Bir hayli meşgulüm. Çıkmam lazım. Bir şey mi oldu?
Merak ettim sadece. Aziz Ağa da yok. Soruyorum, kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Ben öyle söylemeden istedim.
Ne demek bu?
Aziz Ağa öldü. Öldürdüler. Kellesini gönderdiler bana.
Kim, neden yaptı bunu?
Tetkik ediyorum. Lakin Şehzademiz Mustafa'nın taraftarlarının yaptığı aşikar.
Suikastın arkasında senin olduğunu düşünüyorlar, öyle değil mi?
Düşmanlarıma gün doğdu. Bir bahane arıyorlardı zaten. Beni yerimden etmek için güçlü bir rüzgar çıkarmaları an meselesi.
Merak etme. Kimsenin kuvveti yetmez buna. Müsaade etme.
Mihrimah, benim baharım, ışığım. Sen yanımda ol kafi. Ne canavarlar durabilir karşımda, ne ejderhalar. Cihan Pehlivanı Rüstem gibi göz bebeğinden vurur, yere sererim hepsini. Benim aşağı, benim güzel meleğim.
Saraya gitmeyecek misin?
Hayır. Bugün seninle ve kızımla vakit geçirmek istiyorum. Gel.
Vezir-i Azam Hazretleri, bu size geldi.
Söyle. Paşa Hazretleri, dikkatli olun. Size karşı bir suikast hazırlığındalar.
Rüstem, hayırdır inşallah. Kötü bir haber mi?
Evet. Saraya gitmem icap ediyor.
Tamam canım. Ben sadece süt getirmiştim. Rüstem! Rüstem! Bırak hatunu beni istedim.
Bayezid'le hünkârımız arasındaki buzlar iyice erimeli. Sadece onun değil, Rüstem'in de.
Ben de size bunu sual edecektim validem. Rüstem'in hali epeydir bir tuhaf. Bir şey de anlatmıyor.
Hünkârımız suikast hadisesinden mütevellit onun ihmali olduğunu düşünüyor. Bu sebeple canı bir hayli sıkkın. Yakında geçer.
İnşallah. Validem siz nasılsınız? İşittiğime göre cariyeler hazırlamaya başlamışsınız bile. Bu bir sır değil. Hatun gözdeler koğuşunda.
Seneler boyunca beni bu silahla vurmak istediler. Hiç kimse başaramadı. Lakin kabul etmem lazım. Artık bununla baş etmek güç. Bu yüzden ben de ellerindeki silahı almayı tercih ettim. Anlayacağın her şey benim elimde.